Herkese yeniden merhaba. Karantina döneminde uzaktan eğitimle evde olduğum için eski odamı sıfırdan boyayarak kendim yeniledim. Bu videoda da hem de size nasıl yapabileceğinizi gösterdim ve tek tek açıkladım. İyi seyirler.
Evet, ilk günle başlıyoruz. İlk gün odayı hazır hale getirmek, kulplarını sökmek tahmin ettiğimizden daha uzun sürdü. Ve şundan da bahsedeyim. Ben odamı boyamayı Instagram'da gördüğüm öncesi sonrası değişim hesaplarına bakarak heveslendim. Ee, şu şekilde işliyorlar, en azından benim baktığım. Siz onların sitesinden boya malzemelerinizi, boyanızı, fırçanızı vesaire satın alıyorsunuz. Onlar da size danışmanlık yapıyorlar, yardımcı oluyorlar. Şu renklere boyayabilirsiniz. Ee, boyama işlemi nasıl yapılır, kuralları nelerdir, tahta süsü, tahta görüntüsü nasıl yapılır? Size bunları anlatıyorlar. E, açıkçası ben memnun kaldım mı? Memnun kalmadım. O yüzden de hem kötülememek amacıyla hem de bilinmesin diye adını söylemeyeceğim ama merak edenler Instagram etiketler kısmına yapı, dekorasyon, değişim tarzı şeyler aratarak bulabilirler. Şimdi burada ben size hem o hesaptan bana söylenenleri, öğretilenleri hem de kendim yaparken öğrendiklerimi anlatacağım. Elimde Cadence Multisurface boya var. Rengi antik beyaz, iki litre. Bir de on santimetre metal saplı saten parmak rulo var. üç Türk kahvesi fincanı boyayı koyuyorum. Ona ek olarak da bir Türk kahvesi fincanı su koyuyorum. üçe bir oranda başlıyorsunuz ilk kat için. Toplamda dört kat atıyorsunuz. Her kat arası da zımpara yapmanız gerekiyor. Şimdi size aldığımız malzemeleri sayacağım. Görmüş olduğunuz boya ve rulo var. Bizden üç adet beş yüz mililitre boya almamız istenmişti. Biz iki litre aldık toplamda. Daha sonra bir adet yedi yüz elli mililitre vernik. Burada görmüş olduğunuz mavi rulo tavası. Katlar arasında zımpara yapmak için sünger zımpara, ipek ya da sentetik fırça. O küçük fırçayı da birazdan göreceksiniz. Bu gördüğünüz metal saplı rulo. Vernik için sünger üstü kadife rulo. Onu da göstereceğim vernik yaparken. Daha sonra hepsinden iki yüz elli mililitre rölyef pasta, eskitme kremi ve glazing medium ve bir de budak aleti. Bu son saydıklarımı ahşap deseni yapmak için kullanıyoruz. Videoda da göreceğiniz üzere ben ahşap desenini masamın üstüne, gardırobumun iki yanına ve bir de gardırobun yanında masa gibi bir yüksekliğin üstüne yaptım.
Ben bu hesaba sormuştum, yapacağım yerleri gösterdim. Dedim ki bunlar yeterli olur mu? Bana yeterli dediler ama e, maalesef yeterli gelmedi. Eğer siz de benim gibi birden fazla böyle çok yere yapacaksanız e, baştan ikişer tane almanızı öneririm rölyef pastadan ve eskitme kreminden. Bunun dışında bir adet de yedi yüz elli mililitre vernik almanız gerekiyor. Verniği toplamda üç kat atıyorsunuz. Yine vernik kısmında onu da detaylı anlatacağım. Ama vernik de bize ucu ucuna yetti. İsterseniz ondan da iki tane alabilirsiniz en başta. İlk katı atmaya başladım. İlk katın sonunda altındaki renk çok fazla belli olacak. Endişelenmeyin çünkü ilk katın astar gibi olması gerekiyor. Zaten dört katı attıktan sonra kapatabiliyorsunuz. Ben bu turuncu rengi bile kapattım. Onun dışında fırça ve boyalarla işiniz bittiğinde fırçaları bir saat suyun içinde bekletiyorsunuz. Daha sonra yıkıyorsunuz. Ertesi gün ve ileride daha rahat kullanabilmek için fırçaları temizlemeniz gerekiyor. Ve boyayı da hava almayacak bir şekilde streç folyo ile kapatıyorsunuz. Ertesi gün kullanıyorsunuz. Dolaplarda gördüğünüz gibi ilk kat bu şekilde, altındaki renk şu anda gayet belli oluyor. Bir yandan annem de zımpara yapıyor ikinci kat gelecek boya için. Önce zımpara yapın, tozları temizleyin. Daha sonra başlayın. Bu kullandığım beyaz boya su bazlı bir boya. O yüzden temizlerken tiner kullanmıyorsunuz. Yanınızda ıslak bir bez olması gerekiyor. Bir yere damlarsa, dökülürse ıslak bezle ve cifle hemen temizleyebiliyorsunuz. İkinci güne üç fincan boyaya bir fincandan az su ekleyerek başladık. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben bunu profesyonel olarak yapmıyorum. Bazı insanlar yapıyor. Çok güzel yapıyorlar. Ben sadece benim gibi evde kendi odasını, mobilyasını yenilemek isteyen, değiştirmek isteyen olursa fikir sahibi olsunlar diye paylaşıyorum. Ama YouTube'da bir sürü video var. Cadence boyasını eğer yazarsanız bir sürü videoya ulaşabiliyorsunuz. Bence onları izlemeden yapmaya başlamayın. Çünkü çok güzel şeyler öğrenebiliyorsunuz her detayını. Bunun için de Açelya Damdelen kanalını önerebilirim. E, o çok güzel yapıyor. Profesyonel olarak yapıyor. Bence o kanalda mutlaka bakın. Üçüncü günün boyasını yapmadan önce hala altındaki turuncu renk gözüküyor. Bu arada her kat arasında yirmi dört saat beklememiz gerekiyor. Eğer siz boyanızı bitirdiğinizde hala altındaki rengin gözüktüğünü düşünüyorsanız, sizi memnun etmiyorsa yirmi dört saat bekleyerek beşinci altıncı katı atabilirsiniz. Daha sonra kapanacaktır diye düşünüyorum. Dördüncü günün boyasını attıktan sonra da ahşap desenini nasıl yaptığımı göstereceğim.
Şimdi ahşap desen çalışmalarımıza başlıyoruz. Ben kendi masamda yapmadan önce böyle bir kullanmadığım tahtada denedim. Rölyef pastanızdan biraz alıp başka bir yere ayırıp boza kıvamına gelene kadar su ekliyorsunuz. Daha sonra önünüzdeki çalışmak istediğiniz yüzeye bunu sürüyorsunuz. Yanda gördüğünüz budak aleti ahşap deseni vermeye yarıyor. Onu elinize alıp fazla ileri geri yapmadan, yavaş hareketlerle, fazla da bastırmadan kendinize doğru çekiyorsunuz. Bu ahşap desenini elde etmeye yarıyor. Eğer budak aletiyle yaptığınız şekli beğenmezseniz fırçanızla hemen rölyef pastanın üzerinden tekrar geçip şekli düzeltip yeniden şekil verebilirsiniz. İstediğiniz haline geldikten sonra yine yirmi dört saat ara vererek iki kat önceden dolaplarımı boyadığım beyaz boyayı sürerek bekliyorum. Onun üzerinden de yirmi dört saat geçtikten sonra eskitme kremini sürerek nasıl ahşap rengini verdiğimizi göstereceğim. Ayrıca yatak başlıklarımın boyunu kesmeye, kısaltmaya karar vermiştim. Ee, babamın getirdiği bu tahta kesme aletiyle yatak başlıklarımızı kestik. Onları biraz daha geç boyamış oldum.
Şimdi size e, kullandığım malzemeleri ve ahşap deseni yapmak istediğim yerleri gösteriyorum. Bu elimdeki rölyef pasta, az önce yaptığımız. Bu da e, mobilyaları boyamak için kullandığım, arasına iki kat atacağım beyaz boya. Bu da eskitme kremi. Ahşap rengini bu eskitme kremiyle veriyoruz. Ama bu eskitme kremiyle açıkçası çalışmak çok zor. Onu suyla temizleyemiyorsunuz. Ben onun fırçasını e, tinerle temizlemek zorunda kaldım. Ve biraz da duvarlara sağa sola değdirdim. E, onunla dikkatli çalışmak gerekiyor. Şimdi bu önümde gördüğünüz yere ahşap deseni yapmak istiyorum. Ve bu yanımdaki dolabın e, sağını ve solunu yapmak istiyorum. Bunun için de bu glazing medium'la bir süngere ihtiyacımız oluyor. Bir de eskitme kremi son aşama için. Bu süngerle istediğiniz e, ahşabın tonunun koyuluğunu veya açıklığını ayarlıyorsunuz. Süngeri eğer sürekli fazla çekerseniz e, daha açık bir ton elde ediyorsunuz. Başta karıştırırken bir kaşık glazing medium'a bir kaşık eskitme kremi kullanıyorsunuz. Bu noktada e, kaşıklarınızın birinden vazgeçmeniz gerekiyor. Şimdi ben bu süngerle ne kadar fazla üzerinden çekersem, silersem o kadar açık ton elde etmiş olacağım. Yani istediğiniz ton sizin elinizde oluyor burada. Ayarı siz yapıyorsunuz. Veya daha fazla glazing medium karıştırarak da daha açık tonlar elde edebiliyorsunuz. Ben biraz daha açık istemiştim. O yüzden süngerle bayağı üstünden siliyorum. Fakat bu çalıştığım yüzeyde budak aletiyle yaptığım o kabartıları fazla göremedim açıkçası. Masamın üstünde daha güzel belli oldular. Şimdi vernik aşamasına geldik. Vernik için önceden boyamda kullandığım rulo tavamı temizledim. İpek ya da sentetik bir fırçam var. İnce yerler için kullanacağım. Bir de kadife rulom var. Bu da vernik için özel rulom.
Verniği yaparken son boyamın üstünden üç gün geçmesini bekliyorum. Daha sonra verniği de üç kat atıyorum. Kat aralarında yirmi dört saat bekliyorum. Benim kullandığım vernik mat. Bu tamamen sizin seçiminize bağlı. Nasıl bir görünüm istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Vernikle çalışmadan önce etrafı çok güzel temizlemeniz gerekiyor. Çünkü kuruyana kadar çok fazla toz çekiyor. Ve verniği ruloya bol bol alıp çok hızlı bir şekilde işlemenizi bitirmeniz gerekiyor. Ben son verniğimi attıktan sonra eşyalarımı tekrar birleştirene kadar belki de bir haftadan fazla beklemişimdir. Bu sürede dolaplarım için yeni kulplar aldım. Halımı değiştirdim ve yeni perde diktirdim. Odamın tamamlanmış halini birazdan komple göstereceğim. Ee, sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.